Tövbekâr ol gönül, tarıktan çıkma. Namertten şefaat şifadar olmaz. İyilik eyle sakın bir gönül yıkma. Görüşme kötüyle onda ar olmaz. Dinleme dünyanın kilükalini, gözetle kamilin pür kemalini. Düşürme üstüne el vebalini, zira böyle kişi bahtiyar olmaz. Namertler içinden hicret et durma, yapacağın hayrı kimseye sorma. Kişi zadelikle kendini kurma, mezar taşı ile iftihar olmaz. Münafıkın yeri her dem nar iken, düşman olsa korkma Mevla var iken. Bir adamın ezel vakti var iken, sonu yoksul olsa gözü dar olmaz. Varıp meyhaneye kadehi çatma, muhannetlik edip ocağın yıkma. Elin güzeline kem gözle bakma, elin doğru yarı sana yar olmaz. Hissemend ol kamillerin sözünden, başka yoktur kazan özü özünden. Evlat düşse atasının gözünden, hüda razı olup berhudar olmaz. Sözü geçmez bir mecliste gedanın, bahtı kara olup vatan cüdanın. Sonu karanlıktır haramzadenin, çalıp çırpma ile kesbi kâr olmaz. Övünüp meydanda hışma gelene, sözde tövbe edip pişman olana, ta ezelden sana düşman olana, sakın teslim olma, behpazar olmaz. Yoksulluk dediğin ömürler söker, katranı kaynatsan olur mu şeker? Cinsi bozuk olan cinsine çeker, aslı ham demirden mücevher olmaz. Sümmani ah edip sararıp solma, gelen Allah'tandır kimseden bilme. Sevilen bir yere çok gidip gelme, kesilir muhabbet, itibar olmaz.